Çetin Sürücü Kursu olarak 35 yıldır sizlere en iyi hizmeti ve eğitimi verebilmek adına çalışıyoruz. Sıfırlanan yeni araçlarımızı adaylarımıza sunmaktan onur duyuyoruz. Çetin Sürücü Kursu. Tüm adaylara başarılı, kazasız, belasız günler diliyor. 35. yılımızda da bizlerin yanında olan tüm adaylarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Çetin Sürücü Kursu.
Get, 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 get low when the whistle go.
35 yıldır bizleri tercih eden tüm sürücü adaylarımıza şükranlarımızı sunuyor. Yılların tecrübesiyle birlikte yeni araç filomuzla sizlere hizmet etmekten onur duyuyoruz. Çetin Sürücü Kursu.